Evet, bu videomuzda yönlendiricimizin DHCP server olarak, DHCP sunucu olarak nasıl yapılandıracağını göreceğiz. Evet, yapılandırmaya başlayalım. Tabi DHCP yapılandırma, statik IP atama, dinamik IP atama, DHCP keşif mesajı, DHCP offer gibi yani konuları burada değinmeyeceğiz. Sadece yapılandırmanın nasıl yapıldığını gösteriyoruz çünkü bu videolarda. Evet. Konfigürasyon kipine geçelim. Öncelikle gateway'imize IP adresi atalım. Internet Fast Ethernet 00, yani şu arayüz bu LAN için, bu Local Area Network için gateway ve burayı IP adresi atayıp ne yapacağız? Port açacağız ve yeşillendireceğiz. IP adres 192 168 255 255 255 0. Evet. No shutdown dediğimiz zaman portun açıldığını göreceksiniz. Bakın. Evet. Hemen portumuz açıldı. Switch'in portu da açıldı anında. Normalde 50 saniye sonra açılırdı. Onu da ileriki konularda anlatırım. Orayı da port fast yaptığımız için, Spanning Tree ile ilgili uygulama yaptığımızda. Evet. Şimdi buradan çıkalım. Öncelikle DHCP yapılandırması yaparken bazı IP adreslerinin DHCP sunucu tarafından otomatik atanmasını isteyebiliriz. Bunları dışarı çıkartabiliriz. Bunları atama deriz. Bunları kendimiz statik olarak bazı makineler atarız. Özellikle sunuculara statik IP adresi verilir ve route üzerinden NAT yapılır. Bunun gibi durumlarda IP adresini statik, yani kendimize elle vermek istediğimizde router'ın atamasını istemeyiz. İşte bu IP adreslerini çıkartıyorum ben. Mesela 1.1 zaten gateway atadık. 1 2'den 192 168 1 10'a kadar diyorum ki atama. Yani 1 2 1 3 1 4 1 10'a kadar bu adresleri atamayacak. Daha sonra IP DHCP pool 1 DHCP havuzu oluşturuyorum ve bu havuza bir isim veriyorum. Havuza isim verdikten sonra soru işaretiyle konfigürasyonları görebilirim. Evet. Default router, yani gateway adresini yazmam gerektiğini söylüyor. Evet. Yani IP adresleri, pardon, bir DHCP sunucu ne atar? Bir IP adresi atar. 2 alt ağ maskesi atar. Subnet mask. 3 varsayılan ağ geçidi bilgisi atar. Bir de DNS server bilgisi atar. Bu 4 bilgi otomatik olarak atar. Biz de bunları şimdi buraya girmemiz gerekiyor. Evet. Gateway girdik. Daha sonra DNS server'ı giriyoruz. Evet. Google'un meşhur DNS server'ını girelim. Ve network. Network zaten tanımlayınca hem IP adresi hem de subnet mask'ı tanımlamış olacağız. 192 168 1 0 network olsun diyoruz. 255 255 255 0.
Evet, konfigürasyonumuz bitti. Evet, birçok videoda belki anlatmıyorum ama mutlaka copy running config, çalışan konfigürasyon dosyasını startup config, başlangıç yapılan dosyasına kaydet diyorum. Evet, devam üzerine yazıyoruz. Packet Tracer'da fark etmez. Packet Tracer'ı kapatın, bir daha açtığınızda konfigürasyon kayıtlıdır ama gerçek hayatta konfigürasyon yaparsanız router'ı kapatır açtığınızda bütün hepsi gider. Kısa yolu da bunun write komutu. Write komutuyla da konfigürasyonu kaydedebilirsiniz. Evet, şimdi gidelim. Bakalım bilgisayarlara diyelim ki IP adresini DHCP'den al. Bakın 1.2 alacak. Pardon. 1.2'den 1.10'a kadar çıkartmıştık. 1.10'dan sonra 1.11 ilk adresi aldı. Subnet mask'ı aldı. 1.0 network'üne yapılandırmıştık. C sınıf 1 private özel adres. Gateway'i aldı ve DNS server aldı. Daha sonraki 1.11'i tabi bunlar paralel değil, sırayla aldıkları için 1.11'den sonra 1.12 alacak. Evet. Daha sonra buna tıkladığımızda 1.13'ü alacak. Ve bu şekilde ne yaptık? Router'ımızı bu Local Area Network'te bir DHCP sunucu olarak yapılandırdık.